Merhaba çocuklar. Bugünkü oyunumuzun adı kombinasyonlar. Kombinasyonlar gördüğümüz bir kelime ya da sayılardan yeni kelime ve sayılar türetmekle ilgili. Bu oyunlar bizim algımızı geliştirmekte kalmayıp, beynimizin farklı ve detaylı düşünmesine de yardımcı olacaktır. Şimdi birkaç örnek yaparak başlayalım. Sonra siz başka kelime ve sayılarla bu oyunu geliştirebilirsiniz. Eğer bu oyundan zevk alır ve sık sık oynarsanız bir süre sonra gördüğünüz her sayı ve kelimeyi kafanızdan parçalarına ayıracak ve yeni kelimeler türetmek yoluyla beyninizi çalıştıracaksınız. Bu da size farklı düşünce yolları açacaktır. Arkadaşlarınızla oynarken de kim daha çok yeni kelime bulacak yarışı yapabilir ve bundan çok zevk alabilirsiniz. İlk olarak harflerle başlayalım. Size vereceğim harfler: E, M, E, K, N, Ş, E. Bakalım bunlardan kaç kelime çıkarabiliriz? Mesela ben
En, eş, ek, keş, kem, şen, kene, meşe, eşek, neşe ve menekşe.
Buldum. Bakın ben dikkatli bakmamışım.
Emek, ekme, eke ve men
Gibi bir dört anlamlı kelime daha çıkabilirmiş. Şimdi de bunu sayılarla yapalım mı? Mesela 423 sayısını başka şekillerde yazalım. 423 sayısı 6 farklı şekilde kombine edilebilir. Başlayalım. 234, 243, 324, 342, 432, 423. Bunu 4 basamaklı sayılarla da deneyebilirsiniz. Sayılarla oynandığında biraz daha kolay olan bu oyun harflerle oynandığında beynimizi daha çok yorar ve daha iyi çalışmasını sağlar. Bunun nedeni de sayılarla oynarken çıkacak kombinasyon sayısı bellidir. Ama harflerle birçok kelimeyi kaçırma ihtimalimiz yüksek. Unutmayın. Yeni kelimelerin hepsi anlamlı olmalı. İşte bu oyunun yeni bir faydasını daha keşfettik. Bu oyun aynı zamanda bizim kelime dağarcığımızı da zenginleştirecek. Umarım bu oyunu beğenir ve arkadaşlarınızla bol bol oynarsınız. Ana dilinizi daha iyi öğrenmek, beynimizin farklı çalışmasını sağlamak, bize her zaman kazanç getirecektir. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın çocuklar.